Günaydın. Bugün video çekmek hiç planlarımda yokken bir anda arkadaşımın sizin oraya geliyorum demesiyle Ali'nin e, kalktım, hazırlandım ve dedim ki bugün vlogumsu bir gün olsun. O yüzden şu an bu videoyu çekiyorum. Şimdi onun yanına çıkacağım. Cipsimi, mipsimi, kuru yemişimi aldım. Çay içeceğiz, mi içeceğiz, bir şeyler bir şeyler. Gidiyoruz. Hadi gelin sizi de götürüyorum. Tüm gün video çekmemem. Umarım laf etmezler. <laughs> Etmeyi versinler Allah Allah. Hadi gidelim. Dışarıya ilk ayak, ilk ayak ne ya? İlk adım sağla atılır bakın. Sağ attık, çıkabiliriz. Sanırım Ali'nin kaptığı masayı Araplar basmış. Öyle bir duyum aldı. Çabuk gel diye kızıyordu en son. Rize'nin güzelliğine bakın arkadaşlar ya. Her yer yemyeşil, görüyor musunuz? Gördüm, tamam. Bulduk, istikamet belli oldu.
Kanka.
Niye mutsuzsun? Bugün benim vlog günüm. Kendine gel.
Kanka şey oldu işte. Arap bildiğin bayağı özgüvenli geldi oturdu. Beni çok mutsuz etti.
<laughs> Seni niye mutlu ediyor? Kovmuşsun ne güzel işte. Arkadaşlar Ali normalde diyette. <laughs> Bir ayda dokuz kilo verdi kendileri. Bugün ödül günü olduğu için
Bitti kanka diyor ya.
hani ara veriyordun sadece bugün.
Tamam bugün
Yani bir günlük ara işte. Yani bugünlük bitti. O yüzden bugün e, böyle bir küçük bir masa kurduk. Küçük bir sofra kurduk. Kerem Bey'i bekliyoruz. İnşallah gelecek bu akşam.
Kanka bu cips nasıl yarım kalmış?
Kanka ben yemiştim yarısını. Yarım kaldı.
Abi cips yarım kalır mı hiç ya?
Evet.
Üstüne dökelim.
Rize sakın ha. Rizeli olmanın bir numaralı kuralı. Önce ben... Niye benimki? Benim ben de yapayım.
Kanka hepsini yapacağım da ha he.
Tamam, şimdi buradan da ben yapayım.
Tamam kanka çok teşekkür ederim.
Tamam, şimdi buradan da buna yapalım. Evet, Kerem gelince o da kendini içiyor. <laughs>
Bu Kerem'inki de bu.
Evet. Rizeli olmayan anlayamaz kardeşim.
Bak böyle bir şey yok abi.
Hizmette de sınır tanımıyoruz ha beyefendi. <laughs>
Niye böyle oldu? <laughs>
Salak, çok az dem koydum. Geliyor astrolist. Geliyor. Hoş geldiniz Kerem Bey. Masamı nasıl buldun?
Kanka şu Araplara bir şey diyelim ya.
Nerede?
Köşedekilere.
Biz de onları basalım. Kardeşim baskın basanındır.
Biz ikinciyi mi basacağız kanka? Tamam gidiyorum ben.
Nereye gidiyor?
Hadi tamam.
Mal kapağını niye kapatıyor bu çocuk yiyor.
Ha.
Hep kendine Müslüman ya.
Ne?
Hiçbir şey demedim. Kalk dedim kalkmadı.
Lavuk. Lavuk ya.
Görgüsüzler. Görmemişler. Hayır.
O zaman doğru cesaret tutmaya gideceğiz abi.
<coughs>
Ne oldu lan?
He.
Ne oluyor, ne oluyor?
Bu kim oğlum?
Bizim mahalleden biri.
Ne diyor?
Ne diyor?
Mangal edecekmişiz.
Oo, biz de gelelim. <laughs>
Dedi ben sensiz etmem dedi. İlla da gel dedi.
Hadi yalan payını düş, hadi yalan payını.
Yok vallahi öyle dedi.
Ne zaman? Ne zaman öyle?
Dedi şimdi.
Bu saatte mangal mı olur ya? O zaman ben kartları çıkarıyorum. Dörtlük cesaretlik blackjack.
Bir şey oynayalım, ben gideceğim bir saat.
Oğlum ama sen...
Gerçekten gidecek misin?
He ama çağırdı. İlla diyor gel diyor zorla.
Oo.
Abi şimdi kalıyor musunuz, devam mı?
Hangileri benim ha?
Bana ver abi ya, bana ver.
Sen kalıyor musun?
Dur dur. Ben kalıyorum tabii oğlum.
Tamam.
Ben oyunu sevmiyorum ondan değil.
Ya kanka bir kere. <laughs> Simidin çayın içine.
Abi kalıyor musunuz, devam mı?
Devam. İkimizin de en sevmediğimiz birer özelliği.
Ha.
En sevmediğin birer özelliğimiz.
Bunu mu buldun kanka?
Ya sen hep bulsaydın. Allah Allah. Ben şimdi kamera önünde çok zorlamayalım diye şey yapmıyorum yani.
Çok şey düşüncesiz düşünüyorsun. <laughs> Kanka, bu ne demek onu anlatamam sana ama.
Ha.
Bunu biraz açman lazım. Şimdi böyle deyip bırakamazsın yani. Ben çok merak ettim mesela.
Düşünmeden söylemek gibi bir şey bu kanka.
Ha direkt söylüyorsun yani. Veya bir anda değişiyor. Anladın mı? Bir anda yok. Bir, bir an var, bir an yok hemen.
Çok güzel <laughs> anlattığını düşünüyorum. Cidden bir kızda en dikkat ettiğin yer fiziksel olarak neresi?
Kameraların karşısında bunu diyemeyebilir ama şimdi.
Tek bir yer söyleyecek.
Gözleri kanka.
<laughs>
<laughs> Kanka ya saç siyah olsun kanka.
Gözleri ya. Saçları falan. Ha tabii. Ha.
Bence ya beyaz tenli olsun.
Bu.
Ha.
İnanalım mı yani?
Yani beyaz tenli siyah saçlı olsun.
Tamam inanalım bari.
Okey, devam edelim.
Bu yalan daha, buna inanmıyorum.
Tamam devam et. Yani devam et. İnandık yani.
Abi boş yapma lan abi. Bu ne oğlum? <laughs> Ortaokulda hiç hoşlandığım biri oldu mu? İlla ki olsun.
Şeydi oğlum.
Ortaokul.
Lokanta mıydı neydi?
Mal o kızdı. <laughs>
<laughs> Hadi hadi.
Ortaokulda. Gerçekten olmadı.
Abi nasıl olmadı abi?
Vallahi olmadı ya.
İnanıyor musun sen buna abi? Ben de inanmıyorum.
Ya vallahi da billahi da yeminle olmadı. Ben ortaokulda bir bilmiyor musun?
Ama bu ders ders çalışıyordu belki, ne bileyim.
Ben ortaokulda erkek dövüyordum. Yalan mı?
<laughs> Ya o hoşlantı göstergesi zaten abi.
Ne alaka?
Aynen öyle bu arada.
<laughs>
Biz kıskandığımız kızı döverdik.
<laughs> Seni biliyoruz. <laughs> Uçan yumruk atıyorsun.
Babana yazmıştı annesi, kızın annesi.
Ha.
Yok Ali Aydın işte ellerini böyle yapıp kızımın kafasını yumruk atıyor.
Ha kanka o da.
Ya sen niye böyle şey?
Toplayalım bari, ayıp olmasınlar. Kerem şu an tam böyle <laughs> salak döktü. Dede değil mi? Elinde gazete, çakma sigarası, yanında çayı.
Cüzdan eksik ama cüzdan. Bir anahtar, bir araba anahtarı.
Cüzdan eksik. Araba anahtarı da eksik. Allah Allah.
Allah Allah.
Sanmış ki millet bu tiyatronun parçası herhalde. Sonra bakmışlar lan bu ölü amına koyayım ya. Bu kedi yer mi kanka kadın?
Ya mal.
Oğlum kajuyu kediye mi vereceğim?
Cidden Kerem kaju ne kadar senin haberin var mı?
Hep yer hep.
Pisi pisi. Hayvan belki de sıçacak. Bizim yüzümüzden rahat rahat sıçamıyor yani. Biraz özele saygı lütfen.
Abi ben, ben şunu bir çözeyim abi, bana verir misin onu abi?
Al çöz al. Detektif. İzliyoruz.
Abi şimdi tiyatrodan birkaç gün sonra bir tiyatrodan bir kişi daha ölmüş. Bu lavuk diyormuş ki Tanju disiplinsizdi, kurallara uymazdı, oyunlarımın ruhunu anlamıyordu. Tamam abi, Tanju'yu öldürmüş.
Tamamdır. Olay çözüldü. Gerisini okumana gerek yok. Ver bitti.
Kanka niye ön yargılı yapıyorsun bunu?
Tamam. Önyargı bitti. Tamam da çözdü. Daha gerisine bu kadar sayfa boşuna var yani. İki sayfa okuduktan sonra çözdüyse bitti yani. Biz kalktık, biz gidiyoruz. Ali Bey hesabı ödüyor.
elli lirasını benden aldı abi.
Misafire hesap ödetmeyiz biz.
Kemal'le.
Ali dolapta kaşar vardı, gördün mü?
Kaşar bizde çok.
<laughs> Yani. Şimdi annemi ziyarete geldik arkadaşlar. Ee, yani dondurmacıya, annem dondurmacıya çalışıyor. Dondurmamız çok güzeldir. Kesinlikle reklam değil ama herkesi bekleriz. Asla reklam değil ama çok güzeldir yani. Mükemmeldir dondurmamız. Merhabalar, merhabalar. <laughs> Farkımız tarzımız.
Aldıracaklar değil mi?
Kerem hemen bize bir satış yap bakayım, bağır.
Dondurma.
Şey yapsana kanka cebinde.
Allah'tan bağır dedik ya.
Kanka şöyle bir demir var ucuna takıyorsun da.
Tamam onu biliyorum.
İşte şöyle şöyle sallayacağım.
Ya adam geldi sadece alsa kaçsa ne yapacağım?
İşte alamayacak da döndüreceğim böyle kaçacağım.
Oo.
Ali'yi uğurladık, mangala gidiyor. Gerçekten sattı bizi. Neyse mangalı herkes herkes satar. Ama çalışıyor çalışıyor. Evet gençlik, çubuk kraker almaya gidiyoruz. Çünkü evimizin en büyük eksiği çubuk kraker. Önceden sen kendini zorla geğirttiriyordun sürekli.
Onun için böyle ağzını gaz doldurup böyle yutuyordun, sonra geğiriyordun.
Güzel bir fantezi.
Ah be.
Bunu elli lira verir miydin? Küçükken ama diyelim ki.
Ne?
Slime'a.
Verirdim. elli lira bir şey değil mi? Biz kendimiz slime yapmaya çalışıyorduk falan, yapamıyorduk ama.
Boraksız e, slime video.
He, boraksız slime yapamam.
<laughs> Rolls daha iyi bundan. Lay's'ten.
Abi orada, orada da haklısın.
Bir paprikalı Pringles. Her zaman yiyemiyor da olsam.
Abi onu geç artık. Öyle bir şey yok artık.
Sonuçta bu dünyada yer alıyor. Paprikalı Pringles her zaman bir. İki Rolls. Kesinlikle şu pato şundan.
Oğlum hadi var yoğu satıp Almanya'ya kaçak ya.
İki.
Ne diyorsun?
Tamam. Kaçtık şu an kaçtık.
Ben, ben okeyim. Probis varken.
Bak şimdi kanka. Çubuk kraker seçmek önemli bir iştir. Yani şu kırıklara göre mesela bunu almayacaksın.
Yok ya hocam. Aa bak hepsi dümdüz abi.
Bak benim aldıklarıma bak. Benim aldıklarıma bak. Dümdüz görüyor musun? Böyle alacaksın.
Hmm, mesela inadına baksana abi, şuna bak abi.
Çubuk kraker master'ım ben abi. Bu, bu alınmaz mesela.
Hepsi kırık abi.
Böyle hiç tadı çıkmaz.
Koklar mısın?
Kerem'e böyle bir şey... Güzel kokuyor aslında ama garip.
Üzümlü kokuyor sanki.
Üzüm yedin mi lan? Çekemedim yerken. Çok ısrar etti. Bana bundan al, bana bundan al diye zırladı bebek gibi. Ben de aldım.
Hayatımda yediğim ömür.
<laughs>
Çok kötü abi. Şunu ısırır mısın?
Hayır ısırmam.
Hadi ısır.
Hayır ısırmam. Neliydi ki bu?
Çok kötü.
Neliydi oğlum bu?
Neli olduğunu hala bilmiyorum. Karamel galiba.
Oğlum bu... Ağzının tadını bozdun. Az önce dondu.
Şunu bir yer misin?
Hayır yemem. <laughs>
Ben bunu atıyorum abi. Belki on liranı helal ediyor musun?
Ad <laughs> Helal olsun kardeşim.
<laughs>
<laughs> Allah'ım ya. Badem. Ben geldim oğluşum. Ben geldim. <laughs> Salak ya. Yatışa bak ya. Yatışa bak ya. Beni sev, beni sev, beni sev. Beni sev, beni sev. Seviyorum seni, seviyorum seni. Evet, fark ettiğiniz üzere eve geldik. Yeah, alkış yapamıyorum tek elimde kamerayı tuttum. Neyse. Evde babam vardı. Babamı gönderdim. Annemle devir teslim töreni yapacaklar. O gidecek, o gelecek. Ee, annem gelene kadar ben de diyorum ki kitap okuyayım. Ne okuyorum biliyor musunuz? Böyle bir kitap okuyorum. Hırsızların Dansı. Çok yani yeni başladım. Dün okurken uyuyakaldığım için okuduğum kısımları hiç hatırlamıyorum. O yüzden tekrar başa saracağım. Ama güzele benziyor. Şimdilik beğendim. Bakalım. Bu arada acıktım da. Yemek mi söylesek, ne yapsak? Benim Hatay dönerim. Ben çok severim Hatay soslu. Böyle diyorlar ya çorba mı içiyorsun? Evet kanka, çorba içiyorum. Var mı? Ben çorba seviyorum. Sorun mu var? Ha? Sen git kuru ekmek ye. Boğazın yırtılır. Tövbe tövbe. Ne diyeyim yani? Böyle diyen insanlara sinir oluyorum. Ben seviyorum. Soslu döner büyüktür. Ol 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 ol.
Bu oda çok sıcak, ben burada okuyamayacağım. Oda değişikliği. Mutfağa geldim çünkü buraya çok güzel esiyor. Gerçekten çok güzel esiyor. Her yer, her yerden direkt buraya. Şu an telefonu koyacak yerim olmadığı için ben kamerayı kapatıyorum. Kitabımı okuyacağım. Geleceğim. Bay bayın. O zamana kadar yani iki saniye sonra falan.
A few moments later.
Ben burada aşırı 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 uykum geldi kitap okurken ama devam edeceğim okumaya. Yine hemen kendimi ayıltıyorum. Tokatlıyorum. Tokatlamak. Devam. Allah. <gasps> Sayfayı buruş, buruşturmuş. Hayır. Kitaplarıma bir şey olmasından nefret ediyorum. Neyse bu salak şişko da burada yatıyor. Badem ayakta uyuyorsun oğlum. Gözlere bak ya. Göbüslü. <laughs> Salak. Döner siparişim geldiği için kitabı bıraktım. Şimdi yemek yiyeceğiz. Anacımla. Şu Hatay'ımın güzelliğine bakar mısınız? Şimdi yedik yemek, yedik yemek, yemek yedik diyecektim. Neyse yedik yemek olsun, devrik bir cümle olsun. Falan fistan. Öyle bir saattir falan oturuyorum herhalde. Çünkü bir ağırlık çöktü yemek yiyince. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Tercih sonuçlarımı kontrol edeceğim. Çünkü tercih sonuçlarımı değil yani tercih yaptım, onları kont- günlük olarak kontrol ediyorum. Hatta saat başı falan, çünkü yanlış bir şey yapmış olabilirim, tamam mı? Yani kontrol etmekte fayda var. Kontrol edelim. Bilgisayar açıyorum işte. Ne demek hatalı şifre? Hı. Başvurularım, tercihlerim, iki bin yirmi beş Y K S tercih. Girsene kanka. Tamam. Tamam, şu an e, doğru yapmışım aldığım kadarıyla, bir sıkıntı gözükmüyor. Hemen size şöyle kısaca Ankara yazdım. İnşallah gelecek zaten. İki Hacettepe, üç de İstanbul. üç tercih. Bu kadar. Allah'ın hakkı üçtür. Bitti. İnşallah da ilki gelecek. İnanıyorum. Neyse şimdi bunu da kontrol ettiğimize göre. Ben şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Biraz dizi izlerim. Şey izliyorum ben. Inventing Anna izliyorum. Bakın onu da göstereyim. Hemen onu da göstereyim.
Missions House, built in the eighteen nineties, forty-five
Evet, bu dizi. Neyse işte öyle bir şey. Sonra edit medit yaparım. Ama oralara çekmeme gerek olduğunu düşünmüyorum. Çok bir beklentiniz olmasın bu videodan. Bu videonun sonunda söylemem bunu peki. Neyse. Sonuç olarak şimdi gidip yüzümü şey yapacağım. Foşur foşur yıkayacağım. Cilt bakımı yapacağım. Oraları çekemem. Benim cilt bakımım çok uzun sürüyor yani. Vakit alır. Şimdilik başka bir planım yok. Belki biraz daha kitap okurum. Bilmiyorum.
O yüzden bugünlük bu kadar. Ben şimdi çok önemli işlerim olduğu için onları yapmaya gideceğim. Bahsettiğim bu dizi izlemek, e, edit yapmak gibi işler. Çok mühim işler olduğu için. Her neyse yani sonuç olarak görüşürüz. Bu arada susadım, döner beni çok susattı, su içeceğim. Su içmeyi unutmayın. Bu bir su alarmıdır sizin için de. Bay bay. Su için. Görüşürüz. Su için. Öptüm.
Okay, let's go.